Nedir bu evlilik meselesi? Kararlı mısın?
Evet kızım. Biz Asude Hanım'la iyi anlaştık.
Hangi arayı anlaştın ya? Annemin kırkı daha yeni çıktı.
Kızım, bak bu yaştan sonra yalnızlık çok zor.
Baba, bak eğer kendine baktırmak için biriyle evleniyorsan birini bulalım, tutalım kadını, çalışsın baksın sana. Yalnızlık zor ne demek ya?
Görkem, kararım kesin. Asude Hanım'a da bir söz verdim.
Sözünü geri al o zaman.
Ne oluyor?
Sence babamın bu kadınla evlenmesi normal mi? Sen normal mi karşılıyorsun?
Babam bir karar almış. Bize de saygı duymak düşer.
Yalakasın sen ya.
Ne diyorsun sen be?
Tam bir yalakasın. Babam ne derse her şeye evet de. Şirkette hakimiyeti ele geçir. Ciğerini biliyorum ben senin.
Bana bak.
Yüzsüz.
Kesin sesinizi. Ya kim baba kim çocuk karıştı iyice. Ne yaptığımı bilirim ben. Size ne?
O kadınla evlenirsen beni unut.
Görkem.
Ya o kadın ya ben. Son sözüm bu.
Bak, yalnızlık Allah'a mahsus. Bunu sen de bilirsin. Ya bir tanış. Seveceksin Asude Hanım'ı.
Ben bir tek annemi seviyorum. İkinize de yazıklar olsun. Sen de burada istediğin kadar at koştur.
Görkem. Görkem gel buraya. Görkem!
Boş ver baba. Görkem biliyorsun.
Rüzgar şimdi Nursema'ya mı aşıkmış? Ne ara oldu ya bütün bunlar? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Yemin ediyorum ben anlamıştım. O çocuğun bakışlarından anlamıştım.
Neyse ne, bu konu kapandı. Nursema'nın yanında asla bu konu açılmayacak. Nilay, özellikle sen.
Baba ben ne yaptım ki?
Kızım ben biliyorum sen tutamıyorsun. Ama bu konu istisna. O adamın adı bu evde bir daha anılmayacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Bu akşam yemeğe davetliymişsiniz galiba.
Bu seferlik böyle ayrı gayrı oldu. Siz bir müsait olduğunuzda karı koca gidersiniz amcanızın elini öpmeye.
Olur olur anne, gideriz. Merak etme. Ablam nerede?
Ben sonra anlatırım size. Biz zaten şimdi hazırlanacaktık. Görkem kızım, yarın evde dua var. Düğün için tebrik etmeye gelemeyen arkadaşlarım da olacak. Tanışmak istiyorlar. Evde kalsan iyi olur.
Fatih biz odaya mı çıksak?
Tamam olur. Hayırlı günler.
Görüyorsunuz değil mi? Bana cevap vermeye tenezzül bile etmiyor.
Fatih onun kölesi olmuş. Yani demesiyle peşinden koşturdu.
Kızım şimdi ne dedim ben?
Ablam konuşmayacaktık ama baba.
Ne sabır. Kızım.
Görkem, biz akşam yemeğe çıkarız diye konuşmuştuk ya.
Hı. Hı.
Onu iptal etsek de evde kalıp biraz konuşsak birlikte.
Bir şey mi oldu?
Yo, öyle genel.
Aslında benim seninle konuşmam lazım.
Nedir?
Babamın yanından geliyorum. O kadınla evlenmeye kesin karar vermiş. Kavga ettik bugün.
İnanmıyorum. Tamam canım, ne yapalım? Bu da onun hayatı sonuçta.
Kendi hayatını yaşayamaz Fatih. Benim annem ömrünü adadı ona ya. Biraz saygı.
Yani işte ama kararını vermiş diyorsun.
Ben de kararımı verdim. Artık onlarla görüşmeyeceğim. Abimle de babamla da görüşmüyorum.
Sen biraz fevri mi davranıyorsun acaba?
Benim tek ailem sensin artık. Hem annem, hem babam, hem kocam. Her şeyim sensin. Bir süredir çok agresifim biliyorum. Ama annemi kaybetmiştim. Çok mutsuzdum. Şimdi toparladım, daha iyiyim. Ya artık hazırım. Çocuğumuz olmasına.
Hı? Ne? Çok güzel düşünmüşsün aslında. Ama Cemre daha çok küçük.
Sen bakmıyorsun ki Cemre'ye, ne alaka anlamadım.
Tabii yani haklısın, öyle değil de şimdi hemen arkasına bir kardeş daha ne bileyim hani saçma.
Aynı evde yaşamayacaklar ki. Hem beraber büyürler. Ne güzel işte. Sen ne konuşmak istiyordun?
Ay, yok. <laughs> Benim bir şey anlatmayacaktım. Daha doğrusu önemli bir şey değil.
O zaman dışarı çıksak mı Fatih? Ben çok sıkıldım.
Çıkalım.
Üstümü değişeyim. Bak çok güzel.
Güzel.